PALANDÖKEN yeni sezona hazırlanıyor. Sezon öncesi Erzurum Valisi Okay Memiş bir toplantı düzenledi. Toplantıda sezon boyunca alınacak tedbirler masadaydı. PALANDÖKEN Türkiye ve Avrupa'nın sayılı kayak merkezlerinden biri. Her yıl milyonlarca turist akın akın Palandöken'e geliyor. Ulaşım kolaylığı ve konaklamadaki rahatlığıyla Palandöken kayak severlerin ilk tercihi oluyor. Bu sezonda da iddialı Palandöken, depolanan karın pistlere serilmesinin ardından suni karlama yöntemiyle de pistler kayağa uygun hale getiriliyor. Aralık ayı ortasında sezon başlayacak. Öncesinde ise kayak merkezindeki çalışmalar ve tedbirler konulu bir toplantı yapıldı. Toplantıya Erzurum Valisi Okay Memiş başkanlık etti. Yapılan çalışmaları ve sunulan önerileri dinleyen Vali Memiş açıklamalarda bulundu. Palandöken'e ulaşımın kolaylığına dikkat çeken Memiş, havalimanından indikten 15 dakika sonra kayak yapacağınız başka bir şehir yok. O yüzden Palandöken Kayak Merkezi'ni hiç vakit kaybetmeden nakış nakış işlemek zorundayız dedi. Kendisinin de kayağı Erzurum'da öğrendiğini belirten Vali Memiş, 100 kilometreyi bulan pistleri ve gece aydınlatmalı pistlerle Palandöken, ülkemizin ve dünyanın en önemli kayak merkezleri arasındadır ifadelerini kullandı. Vali Memiş, sezon boyunca herhangi bir olumsuz durumla karşılaşılmaması adına tüm kurumlardan üst düzey performans ve koordineli çalışma beklediğini ifade etti. Yaklaşık 5 ay süren bir kayak sezonumuz var. Biz bu süreyi çok iyi kullanmak ve israf etmemek zorundayız. Bunun için makro ölçekte planlama yapmak zorundayız. Bu kentte kış turizminin, kayak sporunun önemli bir yeri ve mazisi var. Bizim uluslararası kış sporlarında her zaman olmamız gerekiyor. Olimpiyat ve diğer organizasyonlarda madalya çıkarmak zorundayız.